Gurbit her yerde. Havada, karada, denizde, her yerde.
Ormanlarımız için eş zamanlı pedal çeviriyoruz. Değerli basın mensupları, kıymetli doğa severler, bisiklet gönüllüleri ve kıymetli halkımız. Bugün burada sadece bir bisiklet için, bisiklet turu için toplanmadık. Bugün yanan ormanlarımız için, yok olan canlarımız için, geleceğimiz için bir aradayız. Türkiye genelinde onlarca ilde yüzlerce bisiklette aynı anda pedal çeviriyor. Eş zamanlı pedal platformu olarak ülkemizin dört bir yanından her birlikte yükselen bir ses olmak için harekete geçtik. Çünkü biz inanıyoruz ki birlikte pedallarsak birlikte ses olabiliriz. Son yıllarda artan orman yangınları sadece ağaçları değil, umutlarımızı da yakıyor. Her yanan orman bir ev, bir yuva, bir yaşam alanı demek. Bugün bu turla diyoruz ki ormanlar yanmasın, sessiz kalmayalım. Doğa bizim geleceğimizdir. Pedallarımız farkındalık için dönüyor. Bu organizasyonla hem kamuoyunu bilinçlendirmek hem de yetkilileri daha etkili hale getirmek için bir yetkili hale getirip önlemler almak için çağırmayı istiyoruz. Tüm doğa severleri, sivil toplum kuruluşlarını ve kurumları bu mücadeleye destek olmaya davet ediyoruz. Unutmayalım ki bir ağaç, bir nefes, bir orman, bir gelecek demektir. Bugün attığımız her pedal yarın için atılmış bir adımdır. Katılım gösteren tüm illere, kulüplere ve destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Yaşanabilir bir dünya için, doğayla barış içinde bir gelecek için hep birlikte pedal çeviriyoruz.